Selamünaleyküm. Arkadaşlar C Max Ford şöyle göstereyim, bir altı dizel ee, makinam var. Tabi ben buraları falan açtım. Ondan sonra aklıma geldi, dedim ben bunu niye takipçilerime göstermeyeyim diye. Bu arabamın şanzımanı ötüyor. <clears throat> Akü kısmını almıştım, tekrardan yerine taktım. Fatih abicim marşa basar mısın? Böyle güzel bir şekilde çalıştı. Şöyle turboyu da göstereyim size. Nasıl dönüyor? Zalım turbo. Ya turbosuz arabayı sevmiyorum. Atmosferik arabayı sevmiyorum. Sen seviyor musun? Günaydın bu arada, hoş geldin dükkana.
Arabaya göre... Ay, günaydın. Arabaya göre değişir.
Mesela ben sevmiyorum ya.
Mesela
Araba araba değişmiyor ya.
değil mi?
Atmosfer, atmosferik gitmiyor.
Zevkler ve renkler tartışılmaz.
Aynen gitmiyor. Her neyse mevzuya dönelim arkadaşlar. C Max'ta şanzıman sesi. Abicim araba ikinci vitesi atıp yürür müsün? Yürü yürü, gaz ver. Gaz ver abi, az daha, az daha gaz ver. Üçe tak abi, üçe tak. E S P mi devreye girdi? Ha? Ha, boşa al arabayı. Debriyajı bırak. Debriyajı bırak. Valla. Niye ötmüyor bu? <laughs> Bas abi. Hayır hayır. Debriyaja bas. Bırak. Heh, ötüyor. Bas. Bırak. Arkadaşlar sesi duyuyorsunuzdur umarım. Bas. Şu an kesti. Bunu yolda düşünün işte. Yolda daha fazla bir ses var. Bırak. Horul horul ötüyor bu. Bas abi debriyaja. Bırak. Bas. Bırak.
Horul horul ötüyor. Her neyse. Şanzımanı yerinden sökeceğim. Ee, zaten dışarıda da çevirdim mi büyük bir ihtimal horul horul sesi duyacaksınız. Revizyona gidecek, gelecek. Bunu göstereyim dedim. Birinci, ikinci, üçüncü, beşinci, altıncı viteste dahi taktığınızda aracınız bir ho ho böyle öte öte gidiyor. Bu böyle giderse arkadaşlar belli bir süre sonra şanzıman kilitleyecek ve patlayacak. Onu söyleyeyim. Eğer aracınızda böyle bir ses varsa mutlaka baktırın. Şimdi ben işime devam edeyim. Şanzımanı yerinden alayım. Bir de size bunu yerde çevirerek göstereyim. Belki ben parçalamam. Belki ben parçalarım, bilmiyorum. İşin durumuna bağlı. Diyorum ben işe geçeyim. Abi stop edebilirsin. Ben sökme aşamasına geçeyim arkadaşlar. Bir dakika kesikte görüşürüz. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar. Ford'un şanzımanını yere aldık. Audi'nin şanzımanı burada. Bunun yanında bir tane daha vardı. Onu yerine taktık falan filan. Şimdi Sinan abi priz direkten bir çevirme şansın var mı elindeki bezle? Şu sesi ben göstereyim. Oh. Ses duyuluyor değil mi?
Evet.
Hor hor. Bu her viteste ses yapıyor. Büyük bir ihtimal grup bilyaları dağılmış arkadaşlar. Bu şanzımanın. iki yüz elli binde araç. Kaç model olduğunu bilmiyorum. Sen biliyor musun? E yine bir iki bin on iki var.
on iki var.
iki bin on iki var. iki yüz elli binde dizel makinenin üstünden çıkan şanzımandaki uğultu. Şimdi biz bu şanzımanı fırsatımız yok. Motor toplamamız lazım. O yüzden kendimiz dağıtamıyoruz. Bu yüzden çekemeyeceğim arkadaşlar ama şu sesi bayağı ses yapıyor. Ve aynı zamanda şuradaki debriyaj bilyasını bakın bunda da mesela ses var ama o kadar çok fazla değil. Ama var. Ve <clears throat> şöyle hemen geçelim. Oynar göbek volantımız. Ya bunda boşluk yok. Sadece şu kadar var. Bu normal. Buraları kontrol ediyoruz. Hiçbir şey gözükmüyor. Durum bu. Bir dahaki kesite görüşürüz. Şanzımanı biz şimdi gönderelim revizyoncuya. Büyük bir ihtimal grup bilyaları değişecek bunun. İşte şanzıman yağını değiştirmediğiniz zaman arkadaşlar grup bilyaları ister istemez gidiyor desem de inanmayın bana. Her halükarda bu grup bilyaları bir şekilde bozuluyor. Biz hiç sökmesek ayda bir söküyoruz. Karşıda da bir tane transportör var. Ona da şanzımanı indireceğiz. O da büyük bir ihtimal grup bilyaları.
Bir şekilde arkadaşlar mekanik dönen malzemeler iki yüz elli binde, yani üç yüz binde, işte iki yüz kırk binde vesaire bu şekilde bozulabiliyor. Ama benim gene tavsiyem manuel şanzıman kullanmanız. Manuel şanzımanı komple değiştirseniz bile belki üç buçuk dört lirayı bulacak. Otomatik şanzımanda sadece bir beyin yaptırmak beş lirayı bulabiliyor bazen. Hatta otomatik şanzımanın içini açtınız mı on lira on iki liralara buluyor. Arabanın üçte birini kapsıyor. Ama manuel şanzıman benim için en güzel abi. En kötü ihtimal beş liraya komple şanzıman alır. Yerine takarım. O da en kötüsü yani. Tabi bu marka model olarak değişiyor. Şimdi bana hemen yorumlarda yürümeyin arkadaşlar. Pahalı araçlarda illaki de pahalı. Şimdi iki yüz milyarlık arabaya tutup da iki bin liraya şanzıman olmaz herhalde yani. Diye düşünüyorum ben de. Neyse. Velhasıl kelam bunu gönderelim. Bir yapılsın gelsin. Ondan sonra bir çevirelim. Uğultu var mı yok mu? Yerine takalım. Testini gerçekleştirelim. Olay bu. Bitirelim videoyu, kapatalım gitsin. Bir dahaki keste görüşürüz. Arkadaşlar Ford'un şanzımanı parlıyor. Revizyondan geldi. Hemen şöyle çevireyim. Bakın sese bakın. Ses yok. Normal dişli sesi var. Revizyon işaretlerini görüyorsunuz ama işini iyi yapan insanları her zaman seviyorum. Her zaman da sevmişimdir. Ne kadar kibirli, ukala da olsa insanlar, işini iyi yapan insanlar benim gözümde ayrı yerdeler. Ve şuna bakar mısın? Yani temizlik muazzam bir şekilde. Tamam abi. Tamam. Tamam. Muazzam bir şekilde, tertemiz bir şekilde şanzımanı bize verdiler. Şimdi bunun sağını solunu toplayalım ki şu sesi zaten duydunuz. Araç üzerindeki de sesi de ben size duyurdum. Sağını solunu toplayalım, vites kollarını vesaire takalım. Bakalım ne olacak, ne bitecek, şanzımandaki ses gidecek mi, gitmeyecek mi? Ama böyle çevirdiğimde eğer yoksa. Bunun arkadaşlar bu sesi nereden geldiğini açıklayayım size. Burada ve şurada, yani şu iki bölümde iki tane mil var. Bunun üzerinde vites dişleri var. Daha önceki şanzımanlarda göstermiştim. Bunların arkalarında da grup bilyaları var. Yani şurada ve şurada. Şu çıkıntıları grup bilyası var olarak sayalım. Çünkü bu millerin rahat rahat dönmesi gerekiyor. Gözlük bilye dediğimiz burada. İki tane bilye oluyor. İki tane de burada oluyor ama genelde buradakiler ötüyor. Bu bilyeler arkadaşlar zamanla çalışa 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 ötmeye başlıyor. Şanzımanın içi açıldığı bu bilyeler değiştiriliyor arkadaşlar. Ondan sonra normale dönüyor. Her viteste ötmeyi bu bilyeden kaynaklı yapıyor. Ama vitese göre değişik değişik ötmeler varsa, işte atıyorum üçüncü viteste ötüyordur da dördüncü viteste ötmüyordur vesaire. Bunlar da şanzımanın içindeki vites dişlilerinden, sekromeşlerden kaynaklı olabiliyor arkadaşlar. Bunun için e, farklı bir yöntem ama her viteste eğer ötüyorsa, hızlandığınızda o da aynı normal hızlanıyorsa arkadaşlar, polya bilyası gibi ve şanzıman tarafından geliyorsa bu ses, gözlük bilyalarınızda bir anormallik olabilir. Durum bu. Takalım bakalım, bizim gözlük bilyalarını değiştirdiler. Sesimiz kesildi mi yoksa devam mı ediyor arkadaşlar? Bir dahaki iste görüşürüz. Ford'un şanzımanını taktık arkadaşlar. Akış köklerini de şöyle değiştirdik. Şu an lastiğim dönüyor. Ama horultu vesaire yok. Bakın şanzımanım dönüyor ama ses soluk yok. Allah'a şükürler olsun. Tertemiz, çiçek gibi. Var mı hocam içeride camı kapattığınız zaman ses?
Şu an için herhangi bir ses yok.
İyi bir herhangi problem yok mu? Gayet güzel mi?
Yok yok.
Vites geçişleri nasıl?
Her şey yolunda.
Debriyaj pedalın yukarıda mı aşağıda mı? Viteslerde cartlama var mı? Geriye rahat geçebiliyor mu?
Viteslerin hiçbirinde sıkıntı yok. Her şey yolunda.
Yok mu?
Olması gerektiği gibi.
Olması gerektiği gibi mi? A B S lambası yanıyor mu?
Yanmıyor.
Olması gereken yanması lazım.
A B S değil, E S P yanıyor.
Yanıyor mu E S P? Tamam, A B S değil E S P yanıyor. Tamam tamam, teşekkürler. <laughs> Boşa çevirdiğimiz için arkadaşlar. Bunda ısavroz dişi sistemi var. Fatih abi bir kalkış yapar mısın? Bakın şimdi. Şurası duruyor ama burası hareket ediyor. Bu e, şu demek, eğer bir yerde bir çukurda vesairede böyle e, ters kaldığınızda arkadaşlar, bir tanesi boşa çıktığında bu sürekli pati haline çekiyor. Ve bu pati haline geçti mi olduğunuz yerde kalırsınız. dört çarpı dört ya da kilitli bir diferansiyele sahip değilseniz, onu da söyleyeyim. Şu an zaten sistemi bariz görüyorsunuz. Mesela buraya bir çamura geldiğini düşünün. Burası sürekli pati çekecektir. Burası da sizi yürütmeyecektir. Bu yüzden önden çekişli araçlar için diyorum. Önden çekişli araçlar için arkadaşlar, bu arka diferansiyelde de olabilir. Ee, bu şekilde bir araç kullanıyorsanız, yani kilitli bir diferansiyeliniz yoksa mümkünse çamura girmeyin. Eğer girerseniz arkadaşlar bu sistem olur. Bir teker durur, birisi çalışır ve bu durumda arkadaşlar sizi orada bırakır. Yolda kalırsınız yani. Orayı kazar kazar ve orada kalırsınız. Bu yüzden yeni aldığınız teknolojide şanzımanların içinde şu özellikten var mı yok mu diye de bir sordurabilirsiniz. Kilitli diferansiyel özelliği. Kilitli diferansiyel özelliği de bunda birini pati çektirdiği zaman arkadaşlar diğerini de kilitleyebiliyor. Ya da diğerini A B S konumuyla kilitleyip e, buna da komut verdirebiliyor. Bu sefer kalkış yaptığınızda eğer herhangi pati çekme konusunda diferansiyeli buradan kilitliyor elektrikli mekanizma ve e, Bu durumda arkadaşlar iki tekeriniz birden çekiyor. Neden sonradan kilitliyor? Çünkü virajlara vesaire girdiğinizde aracınız böyle sağa ya da sola kıvırdığında arkadaşlar, yani sağa ya da sola, bir teker diğerinden fazla ya güç alması gerekiyor, diğerinin boşa çıkması ve diğerinin e, normal bir şekilde olması gerekiyor. Kilitli diferansiyellerde e, yani biz bu diferansiyeli kaynattığımızda arkadaşlar sola sağ aksları çevirdiğimizde dönüş esnasında bir kut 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 vurmalar vesaire bu tür sesler oluyor. Yüksek süratte iken arkadaşlar bunu belirteyim. Bu yüzden böyle bağımsız bir sistem yapmışlar. Ama pati çektiğinizde tabii ki de kilitleyen bir şanzıman da bu sistemler arasında var. Şu an çok saçmaladım biliyorum ama video boş olmasın diye böyle bir bilgi vereyim dedim. Şanzımanda herhangi bir problem yok. İndirip yol testini yapıyorum ve arabayı topluyorum. Yani sistemin neden bu şekilde çalıştığını anlatmaya çalıştım sizlere. Umarım anlamışsınızdır. Hava çok sıcak arkadaşlar, o yüzden <laughs> idare edin beni biraz. Aracı indirelim, yol testinde yapalım, ondan sonra teslim edelim.
Kaldı.
Ne oldu ya?
Bir şey yok baba. Sıkıntı yok. Her şey yolunda.
Nasıl yolunda?
Hüseyin abimizin arabası on numara oldu maşallah.
O elindeki ne böyle?
Ses kaydı yapıyorum.
Pompalarken mi koptu? He?
Fatih pompalarken mi geldi?
Arabamız çok güzel. Pompalarken geldi ya. Evet.
Şey ayağına mı?
Ayağıma geldi.
E, o takılıyor geçmeli.
Kauçuk plastik.
Şimdi arkadaşlar Fatih abiyle size test ettireceğiz. Debriyajı normal şartlarda basılı tuttuğunuzda motor ve şanzıman birbirini ayırır. Bas abi. Şimdi şu anda bu aracın sesini giderdiğimiz için sesi duyamıyorsunuz. Ama normal şartlarda Fatih abi bırak.
Şu an ses gelmesi lazım.
Bıraktığında şu anda mesela ses gelmesi gerekiyor. Siz de kendi aracınızda böyle bir problem var mı? Stavroz dişilerin vesairesinde bir problem var mı? Ya da şu gözlük bilyaları da ben gösterebilir misin abi?
Şurada.
Hemen şöyle gözlük bilyalarımızı da göstereyim. Size bahsettiğim o iki bilye buydu. Yine hala da bir iki bilye daha var da onlar da e, şey içinde ama onlar da dağılmıştı sökülürken.
Onlar içinde yani. Evet.
Onlar sökülürken dağıldı. Kalanlar bunlar. Bunları da bu şekilde göstermiş olayım sizlere. Bu iki bilye bozuktu. Siz kendi testinizi de bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Bilyede herhangi problem var mı? Umarım faydalı bir video olmuştur. Benim hoşuma gitti. Güzel de bir içerik oldu. Bu şekilde de bilgi vermiş olalım arkadaşlar. Durum bu. Videonun içerisinde araştırmayıp sadece e, lafın gelişi söylediğim şeyler de var. Yani kendi kafamda hani bildiklerim, belki de yanlış biliyor da olabilirim. Bunları videonun içerisinde de düzeltebilirsiniz. İşte kilitli diferansiyel akışla alakalı. E, siz neler biliyorsanız arkadaşlar bununla alakalı da görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı, videoyu zaten çoktan beğenmişsinizdir. Kendi aracınızda da bu şekilde bir test yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Diyeceksiniz ki motor çok kirli. Evet, çok kirli. Tabii ki de motor pis olarak vereceğimi zannetmediniz herhalde bu aracı. Şöyle göstereyim.
Motoru da temizledik. Yine söylediğim gibi kanala abone olmayı, az önce verdiğim bilgilerle alakalı da beni düzeltmeyi yorumlarda unutmayın arkadaşlar. Eleştiriyi seviyoruz. Tabii ki hepsi ayarında olursa. Değil mi hocam?
Evet hocam. Eleştirilmek güzeldir.
Bizi geliştirir.
Ama evet. Tabii tadında olmalı her şey. Bence.
Bokunu çıkarmayın ha.
Ne ne?
Dışkısını.
Dışkıyı mı çıkartmasın?
Dışkıyı çıkarmayın.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şu güzel motoru görüyor musun ya? Şöyle bir şöyle bir foto alayım senden. Biraz da şöyle yana kayarsam mükemmel. Şöyle kolunu he, he, mükemmel. Evet, kapak fotomuz da bu olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.